Doksan Beş Tez Martin Luther birinci Kısım Albrecht'e Mektup. Magdeburg ve Mainz kiliselerinin başpiskoposu, Brandenburg Margrave Piskoposu, Mesih'in yolundaki pek saygıdeğer ve pek sevgili Lord ve Pastör, Mesih'in yolundaki pek muhterem Efendimiz Albrecht'e, İsa'nın buyruğuyla, Tanrı nasıl ihsan ediyorsa öyle olsun. Mesih'in yolundaki pek muhterem peder ve pek seçkin önderimiz, ben bir insanlık artığı olarak kabalık edip siz ekselanslarına bir mektup yazmayı düşünme cüretinde bulundum. Beni affedin. Rabbimiz Mesih şahidimdir. Karşınızdaki değersizliğimin ve önemsizliğimin farkında olarak uzun süre ertelediğim ve şimdi küstah bir yüzle kalkıştığım bu işi, Mesih'in yolundaki siz pek muhterem pedere borçlu olduğumu bildiğim inancımın önemli bir vecibesi olarak görüyorum. Dolayısıyla siz ekselansları gözlerinizi bir toz zerresinden ibaret olan şahsıma çevirip piskopos hoşgörünüzle talebimi değerlendirmeyi bana lütfeder misiniz? Aziz Petrus'un inşası için sizin pek seçkin ünvanınız altında papalık endüljansları dağıtılıyor. Bu konuda işitmediğim vaizleri bağırdıkları için suçlamıyorum. Sadece halkın onlardan tümüyle yanlış anlayışlar edinmesine üzülüyorum. Bu anlayışlar avamın her köşesine yayılıyor. Örneğin bu zavallı zihinler endüljans belgeleri satın alırlarsa kendi kurtuluşlarını güvenceye alacaklarına inanıyorlar. Aynı zihinler bağış sandığına katkı yaptıklarında arafı uçarak geçeceklerine inanıyorlar. Yine endüljansların lütufları öyle büyükmüş ki sonrasında insanda hiçbir büyük günah kalmıyormuş. Hatta haşa biri Tanrı'nın annesine tecavüz etse o günah bile bağışlanabilirmiş. Aynı şekilde bir kişi bu endüljanslar aracılığıyla her tür suç ve cezadan kurtulurmuş. Ey yüce Tanrım, yüce Peder, sizin korumanızdaki ruhlar böyle ölüme götürülüyor ve en tatmin edici açıklama herkesten çok sizden bekleniyor ve bu beklenti giderek artıyor. Bu yüzden bu konularda daha fazla sessiz kalamadım. Bir insan kurtuluşunun sadece vahyolunan Tanrı ihsanıyla güvenceye alındığından emin olamayacağı için, onun bir piskoposun görevini yerine getirmesiyle güvenceye alındığından da emin olamaz. Aksine havari bize her daim kurtuluşumuzu korku ve titremeyle etkin kılmamız gerektiğini buyurmuştur.
Petrus da doğru kişinin bile zor kurtulacağını söyler. Dahası yaşama giden yol öyle dardır ki Rabbimiz kurtulacak olanlara Amos ve Zekeriya peygamberler aracılığıyla ateşten alınmış yanık odunlar diyor ve yine Rabbimiz her yerde kurtuluşun zorluğundan bahsediyor. O halde endüljans vaizleri uydurulmuş lütuf masalları ve vaatlerle insanları nasıl güvence altına alabilir ve korkusuz kılabilir? Endüljansların ruhların kurtuluşuna hiçbir faydası yok, sadece daha önce kanonlarla verilen dışsal cezayı siliyor. Dahası dindarlığın ve sevginin işleri endüljanslardan son derece daha iyidir. Oysa endüljans vaizleri bu tarz şeyleri aynı büyük tantana ve çabayla vaaz etmiyor. Aksine lütuf vaaz edebilmek için bu tür işlerden hiç bahsetmiyorlar. Oysa bütün piskoposların ilk ve tek görevi halkın İncil'i ve Mesih'in sevgisini öğrenmesini sağlamaktır. Mesih hiçbir yerde endüljansların vaaz edilmesini buyurmamış, sadece İncil'in coşkuyla vaaz edilmesini buyurmuştur. Dolayısıyla İncil susmuşken piskoposun sorumlu olduğu cemaatte sadece endüljansların çınlamasına izin vermesi ve İncil'den çok onlarla ilgilenmesi nasıl da dehşet verici, kendisi için de ne büyük bir risk. Mesih onlara sivrisineği süzerek ayırıp deveyi yutanlar demiyor mu? Buna ek olarak Rabbimizin yolundaki pek muhterem peder, sizin muhterem peder ünvanınızla yayımlanan piskopos vekilleri için hazırlanmış rehberde, insanın Tanrı'ya yaklaştırılması ve araf cezalarının hepsinin silinmesinin Tanrı'nın paha biçilemez armağanı olan temel ihsanlardan biri olduğu söyleniyor. Aynı şekilde pişmanlığın ruhunu araftan satın almak isteyenler ve itiraf imtiyazı elde etmek isteyenler için gerekli olmadığı da yazıyor. Ancak pek muhterem Preseul ve pek seçkin önderimiz, Rabbimiz İsa Mesih aşkına size yalvarmaktan başka ne yapabilirim? Lütfen gözünüzü peder olarak sorumlu olduğunuz bu meselelere çevirin, bu kitapçığı tümüyle geçersiz kılın ve endüljans vaizlerini başka türlü vaaz vermeye zorlayın. Böylece başka birisi siz ekselanslarının yüce makamına saldırmak için yazılar yayımlayarak onu çürütmeye kalkmasın. Böyle bir şey olmasından çekiniyorum. Bu soruna acilen bir çare bulunmazsa korkarım gelecekte böyle bir durumla karşılaşılacak. Pek seçkin ihsanınızı buyurmanız için size yalvarıyorum. Değersiz bir kulunuz olarak inancımın vecibesini ifa etmemi hem önderlik hem de piskoposluk yetkinizle, yani tüm cömertliğinizle kabul buyurun. Pek muhterem peder, inançlı gönlümden geçen görüşlerimi size sunuyorum. Sürünüzün bir parçasıyım. Pek muhterem peder, Rabbimiz İsa sonsuza dek sizi korusun.
Amen. Wittenberg'den bin beş yüz on yedi Tüm Azizler Günü'nde. Pek muhterem pedere de uygunsa, vaizlerin çok keskin bir şeymiş gibi yaydığı endüljans düşüncesinin ne kadar tartışmalı bir konu olduğunu öğrenebilmek için benim görüşlerimi inceleyebilir. Pek muhterem pedere, Martin Luther.